Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki bölümümüzde, bir an önceki Arduino ile alakalı video bölümümüzde arkadaşlar bu yedi segment L E D devresi ile alakalı bir video çekmiştik arkadaşlar. Ee, bu devreyi biraz daha kodunu yenileyerek daha da gelişmiş bir hale getirdim arkadaşlar. Ee, bu devre, bu devre hakkında bir video daha çekmiş olacağız ve yedi segment L E D'lerin e, iyicene nasıl kullanıldığını e, anlatacağız arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar devremizin nasıl çalıştığını e, gö- görmek için pilimizi bağlayarak e, Arduino'muza güç verelim ve devrenin nasıl çalıştığına bakalım arkadaşlar. Şu şekilde pilimi bağlıyorum arkadaşlar. E, şu an kod çalışmaya başladı ama kameraya göstermeden önce Arduino'yu resetleyeceğim. E, şöyle resetleyelim. Kameranın da biraz I S O'sunu kısacağım arkadaşlar. Çünkü pek de görünemiyor. Evet, şöyle kısıyorum biraz arkadaşlar. Evet, şuradaki G N D kablomuz çıkmış arkadaşlar. O yüzden çalışmıyormuş. Şu şekilde onu tekrar takıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, böyle sayıyor arkadaşlar. Şöyle tekrar bir Arduino'yu resetleyelim. bir, iki, umarım kamerada görünüyordur. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diyerek tekrar kod baştan başlıyor arkadaşlar. Ee, geçenki bir videomuzda bundan zaten bahsetmiştim. Şu şekilde kameramızı tekrar eski haline getirelim. Ee, bir önceki videomuzda arkadaşlar bunun zaten kodunu geliştireceğimden bahsetmiştim. Şöyle pilimizi çıkaralım, fazla bitmesin. Ee, önceki videomuzda arkadaşlar e, bu kod pek güncel değildi. Pek güncel olmadığı için e, burada sadece birden dokuza kadar sayıyor e, ve kodu baştan başlatıyordu arkadaşlar. Böyle bir döngü vardı. Ama artık birden dokuza kadar sayıp tekrar dokuzdan bire kadar sayıp ondan sonra kodu baş, baştan başlatıyor arkadaşlar. Böyle bir geliştirme yaptık arkadaşlar bu e, devremizde yazılım olarak böyle bir geliştirme yaptık.
Ayrıca arkadaşlar bizim kanalımızda eski videolarımız vardı bildiğiniz üzere. Bu eski videolarımızda, e, Arduino videolarımızda, kod olan videolarımızda sadece kamerayla bu şekilde kodları göstererek yapıyorduk. Ancak e, böyle bilgisayar başına geçip ben uzun uzun <laughs> o kodları e, tekrar böyle Google Drive'a yükledim arkadaşlar ve o Google Drive'dan e, kodları aşağıdaki linklerden tekrar ulaşabiliyorsunuz. Yani kameradan bakıp yapmak zorunda kalmayacaksınız arkadaşlar. Ee, aynı şekilde bu videonun altına da bu devre şemasını ve kodu ekleyeceğim arkadaşlar. Devre şemalarının e, FreeSync dosyalarını eklemedim arkadaşlar. Bunun nedeni ise zaten e, FreeSync direkt oradan kameradan e, bin seksen p olduğu için zaten direkt videoyu durdurarak oradan rahatça bakabilirsiniz diye düşündüm. O yüzden FreeSync dosyalarını eklemeye gerek duymadım. Ancak bu videomuzda FreeSync dosyalarını da ekleyeceğiz arkadaşlar. Devre şema dosyalarını ve e, kod dosyalarını ekleyeceğiz arkadaşlar. Devremiz yaklaşık olarak bu şekilde çalışıyor. Şimdi e, şöyle biraz daha devrenin teknik kısmına gireceğiz arkadaşlar. Burada e, bağlantıları gösterdim arkadaşlar. Burada şuradaki e, sayı rakamların burada çizgiler var. yedi segment L E D'in üzerinde gördüğünüz gibi çizgiler var. Bu çizgilerin hangi pinlere bağlanacağını e, gösterdim arkadaşlar. E, burada işte bağlantılar var. E, siz bu kodla çalışmak istiyorsanız iste, e, siz bu çok kodla çalışmak istiyorsanız buradaki bağlantı şemasını kullanmanız gerekiyor. Şöyle odaklayıp bunu e, görmenizi sağlayacağım. Arkadaşlar burada aynı zamanda e, şey yapacağız. E, burada e, rakamlar çıkarken hangi pinleri tetiklememiz gerektiğini buradaki listede aynı zamanda gösterdim arkadaşlar. Burada örneğin altı için pin üç, pin dört, pin beş, pin, pin, e, pin dört, pin üç, pin dokuz, pin sekiz, pin beş ve pin yediyi kullanıyormuşuz arkadaşlar. Bu pin dediğimiz pinler arkadaşlar, bu Arduino'nun üzerindeki pinler. <laughs> Yine G N D kablosu çıkmış arkadaşlar. Onu, onu ben tekrar takayım. bir, iki. Şöyle G N D kablomuzu tekrar taktık arkadaşlar. Bu kablolar biraz daha değişik bir kablo türü olduğu için böyle çıkabiliyor ara sıra. Jumper kablo olduğu için böyle çıkabiliyor. Bu listemizden de e, rakam yaparken yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kodumuzu gösterelim. Her ne kadar olsa da e, ben açıklamaya koyacağım kodun linkini, ancak e, burada da göstermiş olalım. Şöyle kameramı ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir titreşim olursa şaşırmayın. Şu şekilde Arduino'muzu bir kenara çekelim. Evet. Bilgisayarımıza odaklıyorum kameramızı. Şöyle.
Aynı zamanda tripod olduğu için kontrol etmesi birazcık daha zor oluyor. Şu şekilde göstereyim kodlarımızı arkadaşlar. E, setup kısmına bir şey yazmadık. Çünkü yazmamıza da gerek yok arkadaşlar. E, buradaki void loop kısmı <laughs> oldukça karmaşık bir kod arkadaşlar. Buradaki kodlar bayağı bir karmaşık. E, buradan bakarak yapmanız pek de olası bir şey değil. Zaten aşağıya da linki bu yüzden koyuyorum arkadaşlar. E, direkt kameradan bakarak yapma ihtimalimiz o, oldukça düşük. Oldukça zor bir şey bu arkadaşlar. Kendi kodunuzu <laughs> yazmanız daha kısa sürecektir bunlara bakmaktansa. E, o yüzden açıklama kısmına linki ben koyacağım. Şimdi e, Fritzing şemamıza bakabiliriz. Arkadaşlar burada Fritzing devre şemasını e, kamerada göstermekle kalmayacağım. Aynı zamanda linkini de ekleyeceğim. Şu şekilde e, gösteriyorum. Yine siz bakarak yapmak istiyorsanız buradaki şemaya bakabilirsiniz. O yüzden düzgün bir şekilde şu an biraz bekleyerek göstereceğim arkadaşlar. Buradan e, Fritzing devre şemasında e, bu yaptığımız devreyi bakabilirsiniz arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ve yazılımında da e, ekstra bir eklemeler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle küçük bir duyuru da yapıp arkadaşlar videomuzu yavaş yavaş kapatabiliriz arkadaşlar. Şöyle tripodumuzu tekrar ayarlayalım. Devremize çevirelim. Şu şekilde. Bu G N D kablosu çekim sırasında saydım dört kere çıktı. Şöyle tekrar güç kaynağımızı bağlayalım. Arkada çalışsın. Arkadaşlar e, duyurularımı yapmaya devam ederken burada da devremiz çalışacak. Şöyle hatta breadboard'u düzgün çevireyim. Evet, şöyle. Arkadaşlar e, yakın zamanda uzunca beklediğiniz uzaktan kumandalı vantilatör projesinin çalışmalarına başlamış bulunmaktayım arkadaşlar. Uzaktan kumandalı vantilatör projesi e, arada bazen bildiğiniz üzere bu genel bir duyuru olacak. Aradan bazen bildiğiniz üzere e, bilgisayarlarla alakalı videolar çekiyorum. Ancak Arduino'yu bu bıraktığım anlamına gelmiyor. Çünkü bizim kanalımızın sloganı neydi? Teknoloji hakkında her şey. Teknoloji hakkında her şeyin e, videosunu çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden e, hem bilgisayar videosu gelecek, hem hem bilgisayar videosu gelecek, hem Arduino videosu gelecek. O yüzden e, yakın zamanda uzaktan kumandalı Beklediğiniz projede e, yakın zamanda gelecek. Bu uzaktan kumandalı vantilatör projesinin e, şöyle bir gelme süreci olacak. İlk önce bu projeyi ben bitireceğim ve breadboard'a kuracağım. O breadboard'a kurduktan sonra e, devreye herhangi bir kutu yapmadan e, devreyi direkt olarak kodları ve Fritzing şeması ile birlikte yayınlayacağım arkadaşlar. Yayınladıktan sonra arkadaşlar devrenin e, breadboard üzerindeki kurulumu bittikten sonra arkadaşlar e, şeye geçeceğiz arkadaşlar. Bir kutu yapacağım ve bu kutu ile e, bir <laughs> sürpriz, aslında biraz bir sürpriz olmuş olacak. Bu kutuyla ile birlikte devremizi bir kutuya, karton bir kutuya yerleştireceğiz. E, neden kartondan yapıyorsun falan e, diyenler olabilir. Ancak e, fazla tahtayla uğraşmak istemediğim için en basit yöntem karton olduğu için e, zaten bu <laughs> devrenin de herhangi bir ticari amaçla bir satışı olmayacağı için direkt kartondan yapı vereceğim arkadaşlar. Kartonu da boyayacağım. Öyle çirkin karton görüntülü olmayacak. E, bu şekilde devre e, iki video halinde gelecek. Uzaktan kumandalı vantilatör projesi iki de e, iki video halinde gelecek arkadaşlar. E, iki video halinde geldikten sonra arkadaşlar ben bu videoyu yayınlama planım yaklaşık olarak on beş tatilde falan. on beş tatile girdiğimiz zamanlar e, artık daha çok Arduino projesi yapacağız. Artık daha çok video atacağız arkadaşlar. Tabii ki Arduino videoları ve e, bilgisayar videoları da gelecek arkadaşlar. E, he, hepsini bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yakın zamanda da kanalın videolarının neden bazen bu kadar geç geldiğiyle alakalı da bir video çekeceğim arkadaşlar. Bugünlük videomuz ve projemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle pilimizi sökelim, fazla pili bitmesin. Videoyu beğendiyseniz ve aşağı, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Eğer bunları yaparsanız gerçekten beni sevindirmiş olursunuz. Abone olduktan sonra oradaki zil işaretine de basarsanız arkadaşlar her video yüklediğimde size anlık bildirim gelecek arkadaşlar. E, bugünlük projemiz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.